Dostlar merhaba. Bugün Çatalhöyük'e gideceğiz beraber. Çatalhöyük'e Konya Büyükşehir Belediyesi araba ayarlamış, otobüs ayarlamış. Bizi böyle bedavaya götürüp getirecek. Ben 4-5 sene önce gitmiştim. Bakalım o zamandan bu zamana ne değişti onu göreceğiz. Biraz da orayı size anlatmaya çalışacağız. Hadi buyurun, Çatalhöyük'e gidiyoruz. Evet, 45 dakikalık bir yolculuktan sonra Çatalhöyük'e geldik. Buranın ne özelliği var? Burası insanoğlunun bilinen en eski şehri. Buranın özelliği bu. İnsanların yaşadığı en eski şehir burada. Urfalılar hemen bizimki daha eski falan diyebilirler ama Urfa'daki şehir değil. Yani Urfa'da bulunanlar bir ibadethane sadece, şehir bulamadılar. Burada 10.000 kişilik bir şehrin olduğu tespit edilmiş. Evler şu şekilde görünüyor bakın. Bu evlerin normalde bir aşağı taraftan kapıları falan yok. Bir merdivenle üstüne çıkılıyor. Kapıları üst tarafta. Bu şekilde yırtıcı hayvanlardan falan korunmayı düşünmüşler galiba. Üst taraftan eve girip çıkıyorlar merdivenlerle. Normalde çok az yaşıyorlar bu insanlar. Yaklaşık erkekleri 35 sene, kadınları 30 sene yaşıyormuş. Niye bu kadar az yaşıyorlar? Çünkü burası, bu Konya Ovası'nın bulunduğu alan komple bir göl veya deniz havzasıymış. Yani su varmış burada. Buranın yakınından geçen bir sürü çay varmış. Hala bile var bir iki tane. Dolayısıyla sivrisinek çok fazla oluyor. Sivrisinek olduğu zaman da insanların herhangi bir aşısı veya benzeri bir ilacı bir şeyi olmadığı için sivrisineğin kendilerini ısırmasıyla hastalanıyorlar ve ölüyorlarmış. Tabii çocuklar çok fazla ölüyor. Büyüklerde de diş hastalıkları çok fazla görülüyormuş. Tabii o zamandan kalan kemiklerden falan incelenerek bu anlaşılıyor. Buranın tarihinden bahsetmedik. Burası milattan önce 8000'e gidiyor. Yani milattan önce 8000 sene ise günümüzden 10.000 sene önceye gitmiş oluyor. Yani günümüzden 10.000 sene önce insanlar burada bir şehir kurmuşlar ve burada yaşamışlar. 10.000 seneden daha eski de bir yerlerde yaşamış olabilirler. Mesela Urfa'da bir ibadethane bulunduğuna göre demek ki insanlar daha önce, yani bundan 12-13 bin sene önce de orada yaşıyorlarmış. O manaya geliyor.
Evet, bir evin içine girdik. İnsanlar milattan 8000 sene önce, yani günümüzden 10.000 sene önce böyle bir evin içerisinde yaşıyorlarmış. Burası yaklaşık 25 metrekare. İşte bizim salonlarımız kadar neredeyse. Burada ne var? Buranın şu aşağı tarafta bir tane ocak var. Devamlı burada bir şeyler yanmak zorunda. Çünkü şu gördüğünüz kapı gibi olan şey yok o zaman. Yani içerisi karanlık. İçerisini aydınlatmak için mecburen devamlı ateş yakmaları gerekiyor. Yakılan ateşin dumanı bu yukarıdan çıkıyor, gidiyor. Tamam, bunda bir problem yok. Fakat tabii kışın daha fazla ısınmak için ateş yakmak lazım. Dolayısıyla nispeten zehirlenme de oluyordur. İnsanların yaş ortalamaları erkeklerde 35 sene, kadınlarda 30 sene. Bu kötü havalandırmanın, daha doğrusu havalandırmanın pek mümkün olmamasının bununla alakalı olduğu da düşünülüyor, sivrisinekten başka. Bir de duvarlara böyle çeşitli resimler yapmışlar. O zamanki insanlar çeşitli hayvan resimleri, öküz resimleri, kedi belki işte ne bileyim Anadolu parsı mıdır, leopar mıdır, o tür resimler yapmışlar. Bu öküz başlarını da evlerine getirip bunlara tapındıklarını söylüyor araştırmacılar. Yani evlerinin bir kısmında da böyle öküz kafaları falan oluyor. İbadethane gibi de aynı zamanda kullanıyorlar burayı yani. Hadi çıkalım. Bu Kibele, Konyalıların işte bundan 10.000 sene önceki en önemli tanrıları buymuş. Bereket tanrıçası gibi bir şey yani bu aynı zamanda. Kibele şimdiki Sibel ismiyle bağlantılı. Bizim Gevale Kalesi'nin de bu Kibele ile bağlantılı olduğunu düşünüyoruz. İlginç bir tanrı yani, bunu böyle insanlar yapıp tapıyorlarmış falan yani. Ne bileyim yani, diyecek bir şey bulamıyorum doğrusu. Gezmeye devam. Gidelim böyle biraz da kazılan yerleri, kazı alanlarını gezelim. Buyurun.
Çatalhöyük'te yeni bir açmanın yanındayız. Burası açılıyor. Tekrar böyle dikkatli bir şekilde kazılacak ve buradan bir sürü buluntu çıkarılacak. Ama artık seneye mi olur, ondan sonraki sene mi olur o belli değil. Çünkü buradaki kazılar 1950'li yıllarda buranın bulunmasından sonra başlamış. Almanlar bulmuş burayı. O da ilginç bir şey yani. Elin Almanı geliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, Almanya mahvolmuş. Geliyor burada Çumra'nın tepelerinde geziyor. Dünyanın en eski şehrini buluyor ve kazmaya başlıyor. Şimdiye kadar da kazılmış ama şimdi zannediyorum artık Almanlar devam ettirmiyor işi. Türkler devralmışlar. Türkler yapıyorlar. Evet, şimdi içeriye doğru girelim. Buradaki çalışmalar hala devam ediyor. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar çalışıyorlar. Bu açmalardan, bu bölümlerden bir tanesi birisinin evi. Yani işte bir karı koca, 2-3 çocuk bunun içerisinde kalıyorlarmış. Bir ilginç olan, birisi öldüğü zaman da evin içine defnediyorlarmış. Yani dışarıya, evin içinde böyle kendi mezarlıkları falan da var. Arkadaşlar hala çalışıyorlar. Daha düzgün bir şeyler ortaya çıksın diye uğraşıyorlar. Devam edelim gezmeye. Şu yuvarlak açılmış yer mezarmış. Oraya ölülerini gömüyorlarmış. Büyük ihtimalle böyle çömelir halde falan gömüyorlardı herhalde. Normalde yatık bir şekilde oraya insan sığmaz yani. Kazı çalışmaları son hız devam ediyor gördüğünüz gibi. Arkeolog ve sanat tarihçi arkadaşlar bunlar. Burada. Evet, yaklaşık 45-50 dakikalık bir gezintiden sonra Çatalhöyük gezimiz bitiyor, sonlanıyor. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Burada ikramlar var, çeşitli atölyeler var. Çatalhöyük'ün tanıtılması için belediye çok uğraşmış. Hepsine kolay gelsin diyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Konya'da tekrar görüşürüz. Hayırlı günler.